Herkese selamlar. Bugünkü videoda iki bin yirmi üç tayfa için bir yaz dönemi nasıl değerlendirilebilir? Yani şöyle, iki bin yirmi üç yılında sınava girecek arkadaşlarımızın artık sınav süreci başlıyor. Çok az bir zaman kaldı. iki bin yirmi iki yılı tayfa için, iki bin yirmi tayfa için, e, sınav sürecinde bir hafta kaldı. Bu süreçten sonra artık iki bin yirmi üç tayfa için resmi olaraktan sınav süreci başlayacak. Şimdi sevgili arkadaşlar, yaz tatili sürecinde eğer siz belirli dersleri çalışırsanız sene içerisindeki yükünüzü hafifletmiş olacaksınız. Bunun için sizlere çeşitli tavsiyelerim var. Ee, eğer bunları uygulayabilirseniz sene içerisinde, yıl içerisinde çalışacağınız derslerin yükünü hafifletmiş olacaksınız. İlk olarak sayısal bölüm için başlayalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, sayısal öğrenci arkadaşlarımızın bana göre öncelik vermesi gereken en önemli konu matematik konusu. Eğer bu matematikle ilgili olarak T Y T ve A Y T'yi birlikte götürebilirlerse bu yaz sürecinde, e, ilerleyen zamanlardaki yüklerini çok aza indirmiş olacaklar. E, buradaki seçenekler arasından mutlaka bir tanesini seçmeleri gerekiyor. Çünkü hedeflerinizin rasyonel olması gerekiyor. Yani buradaki yazmış olduğum bütün her şeyi uygulamanız mümkün değil. Burada mutlaka bir seçeneği görerek ve bununla ilgili hedef belirleyerek hareket etmeniz gerekiyor. Yani burada eğer siz matematikte T Y T ve A Y T konularını bitirmeyi hedeflerseniz ve bunu gerçekleştirebilirseniz süper bir iş yapmış olursunuz. Eğer ben bunlarla ilgili matematik A Y T ağır geliyor de-, derseniz matematik T Y T'nin yanına mutlaka F K B derslerinden bir tanesini ekleyerekten T Y T konularını bitirmeyi hedeflerseniz orada da güzel işler yapmış olursunuz. Yani matematik kimya, matematik biyoloji veya matematik fizik T Y T konuları. Bunları yaparken en önemli unsur kendi seviyenize uygun bir kaynaktan hareket etmeniz ve tek bir kaynağa odaklanmanız. Burada kalkıp da üç dört tane kay-, farklı kaynaktan değil, tek bir kaynaktan ilk etapta kendi seviyenize uygun bir kaynak seçerek bu konuları bitirmeyi hedefleyin. Ortalama olarak günlük iki veya dört saat bana göre yeterli. Çünkü eğer bu yaz sürecinde çok yoğun bir çalışma temposuna girerseniz yıl içerisinde yorucu bir süreç olacağı için bir bıkkınlık oluşturabilir. Onun için benim tavsiyem size nacizane bu yaz sürecinde hem tatilinizi yapın hem de bir taraftan günlük iki ila dört saat arası bir ders çalışma programı hazırlayabilirsiniz. Şimdi diğer bahsedeceğim bölüm T-, Türkçe matematik. Türkçe matematikte ise öğrenci arkadaşlarımızın yine aynı şekilde matematik, e, belirleyici unsur. Bunun için T Y T matematik ve A Y T matematiği dikkate alaraktan günlük iki ila dört saat çalışabilirler. Eğer T-, A Y T matematik ağır geliyor diyorsanız matematikteki T Y T ve Türkçe bölümlerini bitirerek yine yıl içerisinde yükünüzü hafifletebilirsiniz. Eğer bunlarla ilgili Türkçe konularını bitirdiyseniz bunun yerine matematikle edebiyatı birlikte götürebilirsiniz. Ancak dediğim gibi, az önce belirttiğim gibi mutlaka tek bir kaynaktan ve seviyenize uygun bir kaynaktan takip etmeniz gerekiyor. Lütfen bu hususa çok dikkat edin. Eğer seviyenize uygun bir kitap belirlemezseniz, seviyenizin üstünde bir kitap belirlerseniz bu uygulayabileceğiniz programın çok az bir kısmını uygular. Daha sonra bıkkınlık oluşur ve bitirirsiniz. Onun için ben her zaman öğrencilerime şunu tavsiye ediyorum. Lütfen kendinize şeffaf olun ve dürüst olun. Kendinize uygun seviyede bir kaynak belirleyip tek bir kaynaktan hareket etmeye çalışın. Yine aynı şekilde burada günlük iki ila dört saatlik bir zaman dilimi bizim için yeterli olacaktır. Hadi geçelim sözele. Şimdi sevgili arkadaşlar, sözelci arkadaşlarımız bana göre matematikle ilgili olan sözelci, sözelci arkadaşlarımız rakiplerine göre çok önemli avantajlar elde edebiliyorlar. Ee, burada belirleyici unsur bana göre T Y T matematiğin bu dönemde e, bitirilmeye çalışılması. E, lütfen sözelci arkadaşlarımızın en önemli tavsiyem şu: başlangıç seviyesi, kendi, elbette kendi seviyelerine göre kitap o, seçmeye çalışsınlar. Ancak geneli için şunu söyleyebilirim. Başlangıç seviyesindeki matematikten başlayarak e, lütfen hareket etmeye çalışsınlar. Eğer bana matematik ağır geliyor derseniz Türkçe ve edebiyat T Y T A Y T bağlamında bitirebilirsiniz. Eğer bunlarla ilgili edebiyat bana ağır geliyor derseniz Türkçenin yanına tarih ve coğrafyayı T Y T ve A Y T bağlamında bitirebilirsiniz. Dediğim gibi, az önce belirttiğim gibi e, lütfen kendi seviyenize uygun kaynaktan başlayın. Birer kaynak bitirdikten sonra bir üst seviyeye çıkmaya çalışın. Aksi takdirde yine dediğim gibi burada herhangi bir şekilde bir kaynakta sıkıntı yaşadığınız takdirde bu planlamayı uygulayamayacaksınız. Bunun için lütfen kendi seviyenize uygun ve yapabileceklerinizin en iyisini yaparak günlük iki ila dört saat. Bakın bunu özellikle belirtiyorum tekrar, günlük iki ila dört saat. Çünkü eğer siz bu dört saati altı saati yedi saate çıkartırsanız yaz tatili zaten bir taraftan havaların sıcaklığı nedeniyle farklı programlar nedeniyle aksamaların yaşanabileceği bir süreç. Onun için sabahtan iki saat, akşamdan iki saat bu şekilde bir planlama yaparak lütfen programı uygulamaya çalışın. Bunu yaptığınız takdirde emin olun iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç döneminde sınava hazırlayacak tayfa için müthiş kolaylık olacak yıl içerisinde. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.